Evlatlarım için dördüncü Bölüm fragman analiz sırf onunla karşılaşmak için fırtına oluşturduğunu söyleyecektir. Ve şimdi on beş dakika bile olmadığını söyleyecektir. Ben gideceğim dostum, çay içelim diyecektir. Golgappa Hançal'la herkesin önünde Golgappa yiyor, yaklaşık kırk dakika değil mi diyecektir. Skanta Pranci'ye övgüler yaktıracak eğitimli olduğunu söyleyecektir. H D'yi yeni bitirdiğini söyleyecektir. Hancı biz üç kardeş bir araya geldik diye anlatacaktır. Sana kardeşim ikisi de on yedi on sekiz yaşlarında diyecektir. yedi yıldır o sırada Şarmiki her şeyi öğrendi diyecektir. Konuştuğunu anlatacaktır. Ben bir insanım diyecektir. İşte bu anahtar, bu da adres diyerek eline tutuşturacaktır. Cumartesi Srikal'a ne olduğunu soracaktır. Ben çok kızgınım, annesine şuna bakmasını isteyecek, az önce çıktım diyecektir. Annesi ise kızına harika göründüğünü söyleyecektir. Annesi ve yengesinin nasıl hissedeceğini soracaktır. Yengesiyle bir video görüşmesi yapmasını isteyecek, nasıl hissettiğini öğrenirsin diyecektir. Eğer boğazı ağrıyorsa neden kalktınız diye soracaktır. Gözüme bir şey kaçarsa hemen gidin diyecektir. Hızla soğuk su fışkırttığını söyleyecektir. Annesi ben gidiyorum Han diyecektir. Han ise annesine şunu izlemesini söyleyecektir. Annesi Han'a ne kadar altın istediklerini soracaktır. Han yengesine annesinin boğazını kesmek istemediğini anlatacaktır. Tam yanında oturduğunu söyleyecek ve sen çılgınsın babi diyecektir. Telefondan aradığını söyleyecektir. Beni en az yüz kez aradınız değil mi diyecektir. O ise seni şimdiye kadar en az iki bin kez aradım diyecektir. Zaten günün yirmi dört saati çağrılarını yanıtlamakla meşguldüm diyecektir. Çatar ki seninle konuşuyorum diyecektir. Dilin açılmadığını söyleyecektir. Soğukkanlıkla düşünerek bir dhabayı öldürmelerini isteyecektir. Elinizi istemeye geldiğinde hoşunuza gidecek mi diye soracaktır. Bir I A S memuru olduğunu söyleyecektir. Çatar ne oldu, neden sustun lahanam diye soracaktır. Parate demelerini isteyecek, kendisini bir kamyon şoförüyle karıştırdığını söyleyecektir.
Şimdi bir şeyler anlatmasını isteyecektir. Büyük annenizin hediyesini almak hoşunuza gitti mi diyecektir. Aferin diyecek, annesinin de onlarla gelmesini isteyecektir. Herkesin bundan pek hoşlanmadığını söyleyecektir. Şimdi Verki ve Barbie'nin ilk lohrisi olduğunu biliyorum diyecektir. Amri Putra gerekli olmasaydı ben akşam vaktiyle gelecektim diye anlatacaktır. Ama kayınvalidemiz olmak dışında aynı zamanda bir sarpancısınız diyecektir. Ayrıca önemli olanın alt uç olduğunu söyleyecektir. Anne eğer dersen sarayı da yanıma alacağım diye anlatacaktır. Bunu gören herkesin çok mutlu olacağını söyleyecektir. Bu sorgulanacak bir konu bile değil, saraya gitmelerini isteyecektir. Görümcenin vergi mükelleflerinden küçük bir iyilik istediğini söyleyecektir. Gangaki'ye bunu bitirmesini söyleyecektir. Bu dekiyaya kesinlikle Sarabist için diyecektir. Bu kızlardan herhangi birinin onun için mükemmel bir eşleşme olduğunu söyleyecektir. Terfiye layık olmadığını anlatacaktır. Biri önde biri boşanıyor diye konuşacaktır. Yani ben birinin çocuğuyum, herkes için de böyleyim diyecektir. Bakın siz iyi bir ailedensiniz diyecektir. Kızının daha önce hiç evlenmediğini söyleyecektir. Annesi ise zaten sizi beş yaşından beri tanıyorum diyecektir. Güçlü zengin adam genç kadınla buluşuyor diye mutlu olacaktır. İmkansızın mümkün olduğunu söyleyecektir. Evet, bugün bir araya getirdiğim ilişkiyi duydunuz mu diyecektir. Gerçekten mutlu olmak istediğini söyleyecektir. Size bir dakikalığına nereye gittiğimi göstermeyeceğim diyecektir. Fotoğrafı aldığını söyleyecek, bakın diyecektir. Mehrin Kudi'nin geri döndüğünü söyleyecektir. Ve üç kardeşin iklatu ayakları ve en büyük özelliğinin daha önce evlenmemiş olması olduğunu söyleyecektir. Her şeyi bilmelerini isteyecektir. Virüs bulaşan ilişkinin onun tarafından geldiğini söyleyecektir. İnsanlar diyor ki diye anlatacaktır. Hanımefendiye övgüler yağdıracaktır. Ama ona iyice eziyet ettikten sonra Le Super Singh üniversiteye gitmek için ne gerekiyorsa gelin diyecektir.
Yer fıstığı ve hazır ürünler nerede bulunur diyecektir. Ona övgüler yağdıracaktır. Yeğeni Şarma amcaya nasıl olduğunu soracaktır. Mutlu Lodi lahariler dileyecektir. Pritam'ı Jyoti'den alacağını söyleyecektir. Önce onunla gelmesini isteyecektir. Eşarpın nerede olduğunu soracaktır. Mutlu lohriler dileyecek, bugün pazar özel bir konuk gelecek diyecektir. Arkadaşlar önce herkes Lohri Diya'nın yanına gelsin diyecektir. Sevgi ve Şefkat Festivali olduğunu söyleyecektir. Vyas aynı zamanda bir düğün festivali diyecektir. Görünüşe göre benimle evlenmek istemiyor diyecektir. Özür dilemesini bekleyecektir. Beni ne zaman yürekten çağırırsan Varna'nın oraya gideceğini söyleyecektir. Daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.